Anne anne anne.
Ne oluyor Elifciğim?
Anne. Anne babamlar parka gitmiş.
Kimle gitmiş parka anneciğim?
Babamla gitmiş.
Ya kim gitmiş babanla parka?
Poyraz.
E gitsinler ne olmuş?
Ha? Ya ben de gitmek istiyorum.
Gitsinler ne olmuş anne? E gitseydin seni çağırmadılar mı giderken?
Ya anne ben ders yapıyordum. Beni çağırmadılar.
Gel bakalım balkondan. Sen nereden gördün gittiklerini?
Ya anne gel, ben camdan bir baktım. Şey telefonu şimdi yakınlaştırırım bakarım.
Aç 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 bakalım aç. Hangi ara gittiler ki parka? Aa, bizi de çağırmadılar Elif.
Bak şimdi.
Çık bakayım bir. Bir dakika. Oradalar mı gerçekten? Hani nerede? Görünmüyorlar ki Elif. Beni mi kandırıyorsun? Nerede?
Ha bak orada.
Nerede? Aa, Poyraz'ın sesi geliyor.
Ya işte.
Ama nerede göremiyorum ben. Aa, Elif onlar burada değil. Onlar gezmeye gitmişler.
Anne şu tırmanma oyuncağının yanına bak be.
Aa gördüm. Evet, tırmanma yerinde. Tamam, babanı gördüm. Aa, el sallıyor bize.
Bak.
Elif bize el sallıyor. Hadi gel biz de gidelim yanlarına.
Tamam gidelim.
Hadi gel. Gel gel gel. Gel biz de gidelim Elif. Hem de giderken markete gidip dondurma alalım mı? Elif.
Anne evde dondurma var ya.
Hadi gel Poyraz'a da dondurma alalım, sana da alalım.
Hayır ben onu almayacağım.
Neden?
Aa, İstemiyorum. Onlar beni aşağıya inerken çağırmadılar.
Aa <laughs> Elif. Hayır, kardeşine de alıyoruz dondurma.
Hayır.
Elif bir tane mi alacaksın, ağlayacak yoksa? Elif. Böyle bir şey yapma.
Ya zaten bir tane kalmış.
Son bir tane mi kalmış? O zaman alma. Poyraz ağlamasın. Olur mu?
Evdeyim.
O zaman gidene kadar yolda yiyeceksin, tamam mı? Hızlı hızlı.
Tam gidene kadar yolda yiyeceğim.
Haydi o zaman çıkalım evden. Hadi koş. Kapıyı aç. Elif bastın mı asansöre? Elif bak biraz hızlı ye, tamam mı anneciğim? Gidene kadar bak.
Hayır anne, kendime ağır çekimi aldım.
Neden?
Poyraz görsün de canım canım çek.
Şaka yapıyorsun Elif. Sakın öyle bir şey yapma anneciğim, çok ağlar. Poyraz dondurmayı çok seviyor. Vallahi elinden alır kavga çıkar. Ben sana söyleyeyim Elif. Hadi asansör gelsin de hemen gidelim. Ha? Geldi bile, evet. Elif hava kararmak üzere, biz daha yeni gidiyoruz ya. Olacak iş mi anneciğim, baksana. Kaç saattir gittiler acaba Elif he? Ne zamandan beri gittiler acaba parka? Haberin var mı senin? Bayağı olmuştur biliyor musun?
Ben göreli bir saat oldu.
Bayağıdır ben onların sesini bayağıdır duymuyorum Elif. Hadi hızlı hızlı ye, bir tane de ben ısırayım. Ver bakalım Elif.
Hı hı.
Elif. Bak yavaş yiyorsun, bilerek yapıyorsun Elif. Poyraz'ı ağlatmaya mı çalışıyorsun kızım?
Hı.
Aha diyor bir de. Elif öyle bir şey yapma sakın. Bak kardeşin çok ağlayacak. Hadi bir an önce parka gidelim. Ama sen de hızlı hızlı ye, tamam mı? Şu dondurmayı bitir artık. Hadi bakalım, asansör de açıldı şimdi. Haydi bakalım koş. Koş anneciğim parka. Hava da kararmak üzere. Baksana Elif. Baksana hava bayağı bir kararmak üzere. Geç geç geç. Geç anneciğim haydi bakalım.
Benim.
Arabamız da burada kalmış. Arabayla gitmemişler. Arabayı burada bırakmışlar Elif. Hadi Poyraz'ı getirelim de sitede oyun oynayalım ya. Öyle mi? Ha?
Ha?
Oynayalım mı sitede?
Aa, sticker almayı.
Olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Bak sen bilerek yavaş yiyorsun, farkındayım ben. Şu dondurmayı artık bitirir misin? Elif niye <laughs> yavaş yiyorsun ya? Poyraz görsün diye mi uğraşıyorsun?
Hı hı.
Ha mı? Ha diyor bir de. <laughs> Kardeşini ağlatacaksın. Hadi. Hadi önden koş bakalım ne kadar hızlı koşuyorsun Elif. Bak. Dondurma bitmesin diye yavaş yavaş yiyor ya. Aa Elif, ah Poyraz çok ağlayacak. Hadi bakalım. Bir an önce gidelim Poyraz'ın yanına. Bayağı bir eğleniyordu bence, değil mi? Parkta keyfi yerinde görünüyordu. Gel bak Elif. Yalova'daki evimizi mi çok seviyorsun, Altınova'yı mı?
Aa, burası.
Burayı mı? Burayı dönelim mi Elif?
Evet.
Dönmek mi istiyorsun buraya? Ama okulun orada Elif. Okulunu ne yapacağız?
Buraya veririz ya da eğitim merkezine veririz.
Tamam bakarız anneciğim. Haydi bakalım. <laughs> Elif ya. Sevmiyor musun Uzmanlar Koleji'ni?
Hı, seviyorum da yani burası daha güzel oldu.
Olsun, yazın buraya geliriz. Yazın buraya geliriz. Kışın oraya gideriz. Olmaz mı?
Olur.
Aynen öyle yapalım ya.
Aynı Esralar gibi onlar da e, yazın İstanbul'a ay hayır.
Evet. Yazın buraya, Altınova'ya. Kışın İstanbul'a gidiyorlar.
Evet. <laughs>
Evet, Esra da gelir zaten yakında. Poyraz nerede? Elif. Dondurmayı hala bitirmedin mi? Şimdi görecek dondurmayı. Çabuk çabuk çabuk. Elif gördü galiba bizi. Ne yaptın? Elif nereye gidiyorsun? Gel, gördü bizi, gel. Gördü Poyraz Ali. Eyvah eyvah. Aha geliyor. Siz niye habersiz parka gidiyorsunuz? Elif size çok kızdı.
Niye?
Çok kızdı size. Camdan gördü sizi, çok kızdı. <laughs> Elif dondurmayı bitir Elif. Poyraz görecek seni, gel. Bitirmemiş bak şimdi.
Elif Poyraz onu görmesin.
Ha, gördü bile. Görmesin. Nerede Poyraz?
Ha.
Aha.
Ver. Verir misin?
Elif. <laughs> Elif.
Vermeden inerken iyiydi.
Tamam ver ver, ağlıyor.
Ha, aa, Elif, Elif, Elif günah.
Elif ver, ağlıyor. Günah anneciğim, ver.
Hadi günah değil mi? Günah.
Ver. Elif ver. Elif zorla bitirmeye çalışıyor.
Al oğlum.
<laughs> Şuna bak son damlasına kadar. Elif nasıl acele ediyor, bir de ağzı çikolata oldu hep yiyeceğim diye hızlı hızlı. Poyraz'a kalmasın diye uğraştı. Ay eline bulaştı Poyraz'ın ya.
Dur ben sana vereyim.
Heh, dur babası versin, dur.
Gel.
Dur elini yıkarız Poyraz.
Hadi bana da sıra sıra hadi hadi hadi.
Dur. Sen zaten hepsini sen yedin. Hala dondurma mı istiyorsun?
Tamam dur vereceğim. Tamam elimi bırak vereceğim.
<laughs> Elif bırak Elif.
Elimi bırak. Tamam elimi bırak vereyim. Elimi bırak. Elimi bırak. Elimi, elimi bırak vereyim.
Bak Poyraz sana vuruyor. Poyraz sana vuruyor Elif.
Anne sınıfta kalanlar var. Ben
Ama bir dakika, ama Poyraz yemedi ya. Poyraz'a hiç kalmadı. Sen çok yedin Elif. Sen çok yedin. Babası Poyraz'ı bir de beni dondurmacıya götürsün.
Ne?
Dondurmacıya götürsün bize.
Hadi oğlum biz dondurma yemeye gidelim. Siz gelmiyorsunuz. İkiniz de gelmiyorsunuz.
Elif hakkını yedi nasılsa.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Ben orada tahinli dondurma yiyeceğim.
Biz gidiyoruz.
O da park hakkını doldurdu, bana ne?
Hadi bakalım. E, doğru söylüyor. Elif de haklı. Elif'i niye bıraktınız? Ben mi bırak? Ay, benim üstüme atıyor bir de suçu.
Elif ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Elif.
Ne dedi? Bana yardım etsin demedi mi?
Hayır hayır. <laughs> Elif dondurmacıya gidelim. Kardeşin ağlayacak annem. Günah ya.
Poyraz'a hiç dondurma kalmamış. Bu ne ya? Küçücük bir parça kalmış. Poyraz gidelim mi dondurma almaya? Yoksa aşağı yürüyüş yapmaya mı gidelim? Biraz. Biraz, biraz yürüyüş yapalım mı Elif?
Yürüyüş.
Aşağıya doğru. He?
Ha siz gidin, biz burada oynuyoruz.
Aa, siz gidin biz oynuyoruz diyor Elif.
Ya bitti bitti.
<laughs> Bitti dondurma ya. Küçücük bir dondurmayı paylaşamadınız Elif.
Tut oğlum tut. Tut kendini.
<laughs> Hadi dondurmacıya gidelim, Poyraz'a da alalım, tamam mı?
Aldın ya Poyraz'a.
Bu ne? Sadece bu küçücük bir şey kaldı Poyraz'a.
Hadi aşağı gidip salata yiyelim.
Gidelim mi aşağıya?
Ben o, ben o gün bir yedim, bir yedim.
Ya.
Gel, gel Poyraz. Aa, ay bebek geldi. <laughs> Poyraz. <laughs> Hadi gidelim.
Poyraz daha kendisi büyümeden abi olacak.
Kuzenlerine gidelim mi Elif?
Elif ben bir salata yedim.
Kuzenlerine gidelim mi aşağıya?
Haçikleri mi?
Hayır, Hatçikleri değil aşkım, amcanlara.
Evet.
Muhammedlere gidelim mi?
Evet.
Yes, ah Poyraz'a bak.
Ama ben giderken
<laughs> Arabayla gidelim.
Ha?
karnemi de aldım.
Arabamızla gidelim.
Yok yürüyerek.
Buradan oraya ben yürüyemem.
Niye her şeye alıştınız, araba araba yeter de bu kadar.
<laughs> Ben yürüyemem o kadar.
Anne, sen bana on beş tane çalışma kitabı aldın ya, yirmi tane de okuma kitabı aldın ya.
Evet, evet.
Hayır, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç tane aldım. Bir de o kütüphaneden aldım.
Evet, evet. Evet, yirmi üç tane.
Şey, <laughs> öğret çalışma kitabı on altı oldu.
Ben arabayı alıp geleyim.
Niye biliyor musun? Çünkü öğretmen de verdi.
Öğretmen de verdi. Evet.
Tuvalete bakın ama dikkat edin.
<laughs> Hepsini bitireceğiz tatilde. Hadi biz de gidelim arabaya doğru. Siteye gidiyoruz.
Allah.
Oradan arabaya binip amcanlara gidiyoruz Elif. Hadi koş.
Ay anne düşüyordum.
Koş anneciğim koş.
Anne bak böyle oldum.
Yavaş anneciğim yavaş. Hadi bakalım. Ne oluyor ya? Anne anne diye kim bağırıyor ki? Poyraz Elif'in sesi mi bu? İnanmıyorum.
Anne bak ne yaptın?
Havuza girmişler. Havuzu ne zaman kurdunuz? Hani beraber kuracaktık havuzu.
Ha?
Hani beraber kuracaktık. O Elif'e bak ya. Bayağı da derin bir havuz Elif.
Evet.
Şunlara bak nasıl da eğleniyorlar. Poyraz, Elif ne yapıyorsun?
Poyraz beni götür suya.
Anne gel, gelirken de bize bir şeyler getir.
Poyraz da geldi diyor. Ne getireyim Elif, ne istiyorsun?
Bir şeyler getir işte.
Ee, ba bana, bana orta şeker bir kahve getir.
Karnınız mı acıktı? Ha, <laughs> oldu canım, bir de sipariş alayım buradan, ne istiyorsunuzdur? Şöyle herkesin...
Anne dur.
Tamam dur yakınlaştırayım şöyle. Önce Poyraz'a soralım. Poyraz ne getireyim sana?
Biraz ne getirsin sana?
Baba.
Mama. <laughs> Elif sana ne getireyim?
<laughs>
Bak Elif.
Meyve.
Sen ne istiyorsun?
Ben mi?
Evet.
Orta şeker kahve.
Kahve getiremem. Hepsini aynı anda getiremem ya. Ben evde ne varsa getireceğim karışık.
Tamam o zaman, o zaman meyve getir.
Tamam bir bakayım önce dolapta ne var. Şunlara bak nasıl da eğleniyorlar. Bir saniye dur dur Elif. Aa Elif, Poyraz Elif bir şey soracağım. Ela'yı getireyim mi?
Elif alır mısın?
Ela'yı getireyim mi?
Aha ele de getir, ele de getir.
Ela. <laughs>
Poyraz yapma. Poyraz.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ay Elif itiyor havuza. Şunlara bak nasıl da eğleniyorlar.
Anne bak şimdi anne Poyraz benim.
Bana bak, baya büyükmüş ha.
Evet bayağı da büyük bir havuz gerçekten.
Vallahi vallahi.
Sen uzan bakalım. Babası uzan bakalım.
Ha?
Sen senin boyun ne kadar geçiyor?
Gelmiyor. Baksana ele bir çık.
Oo bak bayağı sen yani iki metre adamsın. <laughs> Bayağı büyük gerçekten.
Anne bak anne.
Kocaman. Evet bakıyorum. Derinliği de derin değil mi? Poyraz ayakta duruyor herhalde şu an.
Duruyor.
Bayağı bir derin. Tamam o zaman ben Ela'yı da getireceğim. Bakayım önce Ela uyuyor mu?
Getir.
Tamam mı? Ela uyumuyorsa Ela'yı da alıp gidelim aşağıya. Sonra da yiyecek bir şeyler götürelim.
Hadi tamam.
Anne anne.
Efendim.
Anne bana bak baba Oradan.
Tamam ama ya Elif yeter ama.
Bir anne bana bak.
Bakıyorum hadi bir iki üç atla bakalım. Hop. Şunların keyfine bakar mısınız? Ne kadar güzel eğleniyorlar arkadaşlar ya. Hadi biz de Ela'mızı alıp aşağı gidelim. Önce bir Ela'ya bakalım. Ela acaba uyandı mı? Hadi bakalım. Önce bir bakalım acaba Ela uyudu mu? Yoksa uyanık mı hala? Eğer uyumadıysa Ela'yı aşağıya götüreceğiz. Evet. Evet galiba uyumamış. Sesleri geliyor Ela. Eldivenlerini emiyor ya. Annem ya. Senin minik ellerini yerim ben. Uyumamış. Seni de mi götürsek acaba aşağıya? Önce meyve tabağını falan hazırlayayım. Sonra gelip Ela'yı alayım. Ela'yı da aşağıya havuza götürelim. Ela şu anda tam dört günlük arkadaşlar. Tabii ki havuza sokamayacağız ama bahçeye çıkarabiliriz Ela'yı. Hadi bakalım. Eldivenlerini ıslatmış. Şuna bakar mısınız ya? Üstünü örtelim şöyle he. Önce Poyraz Elif'e bakalım, bir tabak hazırlayalım. Sonra Ela'yı alıp gidelim. Şimdi bu meyvelerle Poyraz Elif'e güzel bir tabak hazırlayalım. Olamaz. Gerçekten de Ela ağlıyor şu anda. Hazırlayamayacağım. Ela çok ağlıyor. Geldim anneciğim, geldim. Ay öksürüyor ya. Yok. Ağlamaktan gerçekten hapşırmaya başladı. Ne oldu? Ne oldu Ela? Sıkıldı galiba beşiğin içinde durmaktan, ayaklarını hareket ettiriyor ya. Tamam birazdan geliyorum seni almaya, tamam mı? Önce bir meyve tabağı hazırlayalım, sonra seni alıp aşağı inelim. Ela ağlarken hızlıca bu şekilde bir tabak hazırladım. Evet şu an sesini duyuyorsunuz, bayağı ağlıyor. Kurabiyeleri de götürürüz Poyraz Elif'e. Poyraz Elif, Ela ağlıyor, ben gelemiyorum.
Ne?
Ela çok ağlıyor, birisi bana yardım etsin.
Yemin et.
Vallahi ağlıyor şu an.
O zaman biz hiçbir şey istemiyoruz.
Ben meyve tabağını hazırladım ama birisi gelip alsın. Ben önce...
O zaman biz bazı bıçak çıkıp yiyeceğiz.
Öyle mi yapacaksınız?
Aynen öyle yapacağız.
Tamam o zaman. O zaman çıkın oradan yukarı gelin, tamam mı?
Koş koş koş.
Ela ağlıyor.
Koş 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 koş.
Benim gitmem lazım.
Koş.
Saçlarını uzadı.
Evet. Tabaklar burada dursun. Poyraz Elif artık kendisi gelip alsın. Evet ağlıyor, duyuyorsunuz. Ela'ya bakalım önce. Ondan sonra Ela susarsa. Ya ben seni yerim. Şimdi seni alıp aşağı gidelim Ela. Biz geldik. Poyraz Elif bakın Ela benim kucağımda şu an yatıyor.
Biz çıkıyoruz.
Yok uyumuyormuş, gözleri açık. Hadi çıkın gelin Ela'nın yanına. Meyve tabağınız, kurabiyeleriniz, her şey hazır.
Evet şimdi biraz da gidelim bebişimizle oynayalım.
Hadi gelin bakalım, sizi bekliyoruz.
Tek bak.
Arkadaşlar Ela şu an kucağımda battaniyeyle birlikte <laughs> göstermiyorum yüzünü.
Tamam Elif yüzecekmiş. Elif yüzecekmiş.
Daha çok küçük çünkü.
Elif sen yüzmeye devam et.
Elif hadi. Elif nefesini tutuyor şu an. Hadi anneciğim. Poyraz çık bakalım havuzdan sen. Oo havuz bayağı büyük gerçekten ya.
Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Sana iş düşecek, sağlığın mahvolacak.
Hayır. Bak şey almadın mı? Havlu almadınız mı yanınıza?
Yok.
Hadi havluları sen de getir çocukları. Elif hadi. Ne bekliyorsun?
Biz çıkıyoruz.
Elif. Hadi anneciğim sen de koş koş.
Hayır.
Havluna sarıl ve gel. Haydi Elif.
Oo Poyraz'ım. Ben çok rahat.
Çok güzel bir tabak hazırladım sana. Sevdiğin meyveleri koydum Elif. Evet Elif'in en sevdiği meyveleri hazırladım. Bak kurabiye de var. Ya ne yapıyorsun Elif? Çırpınıyorsun ya. O dev gibi havuz şu an Elif'e kaldı. Değil mi? Herkes gidince. Elif'in keyfi yerinde. Kocaman havuz ona kaldı. Elif su soğuk mu?
Ha?
Su soğuk mu?
Hayır hiç de bile havalı gibi.
Sıcak mı? Oo ne güzel ya. Sıcacık su.
Anne bana bak anne.
Tamam hadi çabuk son hareketini göster. Gidiyorum içeriye. Aa. Elif havuz derin mi?
Derin mi?
Derin bayağı bir.
Yüzülüyor mu?
Hı?
Yüzülebil yüzülüyor mu içinde?
Evet.
Hadi bakalım.
Anne bak şimdi kafamı yere değdireceğim.
Tamam, dikkat et. Poyraz buraya doğru geliyor. Biz Ela ile içeri gidiyoruz. Poyraz, Poyraz'ın yanına gidiyoruz. Ya bak Elif. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Değişik değişik hareketler yapıyorsun ya Elif. Arkadaşlar ya Poyraz Elif bahçeye havuz kurdu.
Anne.
Bayağı bahçenin yarısı şu anda havuzla kaplı gibi bir şey yani. Hadi bakalım.
Yuhuu!
Ben gidiyorum. Biz Ela ile birlikte içeri gidiyoruz.
Anne.
Elif hala bize sesleniyor. Bakalım Poyraz'la babası geliyor mu?